Çad'da köylülerin yaşantısını çok merak ediyordum. Abdurrahman'la beraber motosikletle köye geldik. Osman bu köyün muhtarı, Osman bu köyün ağası. Bütün her şey Osman'dan soruluyor. Kasse Osman köyünde geleneksel yemek yapacaklar. Kaynar suyla iyice kavuruyor. Bakalım ne çıkacak ortaya, merak ediyorum. Osman köyü bana güzelce gezdirdi. Yaptıkları işi anlattı. Dört evli, on dokuz tane çocuğu var. Bunun ismi ne?
Ramazan.
Ramazan. Biraz önce on dokuzun içinde bir tane eksik çıktıydı. <laughs> Ramazan'ı da bulduk. Artık bayramı Allah kerim. <laughs> Çad'da köylülerin yaşantısını çok merak ediyordum. Musa'ya rica ettim. Bir Çad köyünü ziyaret etmek istediğimi söyledim. Sağ olsun Musa da keza Osman'ın köyünü bana ayarladı. Keza Osman'ın oğlu Abdurrahman'ı bana gönderdi. Abdurrahman'la beraber motosikletle köye geldik. Köye geldiğimizde Osman beni karşıladı. Osman bu köyün muhtarı, Osman bu köyün ağası, Osman bu köyün başkanı. Artık adına ne dersiniz? Bütün her şey Osman'dan soruluyor. Kasse Osman köyünde e, geleneksel yemek yapacaklar. Şimdi birlikte onlar nasıl yemek yapıyor onları göreceğiz. Bu mısırgillerden mısır unuyla başlıyoruz. Önce mısır ununu eliyorlar. Daha sonra hangi aşamalar olacak ben de merak ediyorum. Ocakları yaktılar, tencereleri koydular. Yağ attı şimdi tencerenin içerisine. Soğanları attı. Oy gel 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 gel. Hey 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 hey. <laughs> Şimdi suyu kaynattı. Anlayabildiğim kadarlarını size anlatmaya çalışacağım. Kaynar suyun içerisine o mısır ununu koydu, mil ununu koydu.
Bu mısırgillerden un ile beraber kaynamış suda ekmek yapıyorlar. Ekmek hamur arası bir şey oluyor ve bunu etin suyuna bandırarak yiyorlar. Bu onlar için güzel, yöresel ve ziyafet çekilecek bir yemek. Osman, kem tıfıl?
طفل.
Tıfıl.
عشرة تسعة.
Aşra, Kebir.
مم.
Neyim Kebir?
عمر.
Ömer.
مم.
Osman dört evli, on dokuz tane çocuğu var.
مم. مم.
İlk çocuğun ismini sordum.
عبد الرحمن.
Abdurrahman, Nugara, Keltumi, Musa, Cezam, Hamit, Adem, İbrahim, Bilal,
مم. نقارة. كلتومي. موسى. جزام. حامد. آدم. إبراهيم. آه. بلال. بلال. آه. ميساجي.
Maysacı, on oldu, on oldu.
مم. ك... آه.
Okey.
عمر.
Omar,
آه. عبد الرحمن.
Abdurrahman, Nugara, Keltuma,
نقارة. كلتومة. آه. مبرنجو.
he?
مبرنجو.
İmbrenyu, herhalde İbrahim olabilir.
مبرنجو. مريم. مريم.
Meryem, İbrahim, Bilal, on sekiz.
إبراهيم. بلال. مم. مم.
Sonuncu.
آه لسه لسه لسه.
Ha, son.
<laughs> آه.
Son.
عثمان.
Osman.
عثمان.
Bunun ismi ne?
مم. آه.
on sekize kadar tam geldi ama on dokuzu söyleyemedi.
أستا.
<laughs> Bunun ismi ne?
أستا. آه. عمر.
Omar.
عمر. عمر. عمر ده.
Ha, Omar.
كاكا ناي كاكا ناي كاكا.
Ha, <laughs> anladım canım.
<laughs> آه.
Anladım.
آه.
Benim oğlan diyor.
أيوة.
Ayva.
ده ده ناي.
Da. Bu?
آه. آه.
Bu mu?
أيوة.
Ayvan.
مم.
Ayva, ayva. Ya büyük mü?
آه.
Bu mu?
آه. آه. رمضان.
Ramazan.
رمضان.
Ramazan.
آه.
Biraz önce on dokuzun içinde bir tane eksik çıktıydı. <laughs> Ramazan'ı da bulduk. Artık bayramı Allah kerim. <laughs> Önce bol zeytinyağı koydu. Çiçek yağı koydu. Soğanlar yanasıya kadar iyice pişirdi. Şimdi ikinci aşama. Etleri temizce yıkadı. Oo. Ben de biraz yardım edeyim. Bu nasıl oldu bir bakalım. Açabilir misin bir içerisini? Ya arkadaş biraz önce ben aldım, nasıl? Ben şu an tutamıyorum. <laughs> Bunu kaynar suyla iyice kavuruyor. <laughs> Bakalım ne çıkacak ortaya, merak ediyorum. Aa, tuzunu da attı. Bakayım, baharatlar da var. Bir bakayım şunlara, üç dört tane çeşit, üç dört çeşit baharat var. Tuz var, kaya tuzu. Kaya tuzuna benziyor. Tuzunu attı zaten. üç çeşit baharat var, bir de tuzu var. Yemeğimiz hazır. Şimdi çocuklara dağıtacaklar. Ama kepçe ilginçmiş. Bir bakayım şuna, bir bakayım. Ver bir. Ver bir şunu bakayım. Kabuk gibi bir şey ama çok güzel, mantıklı. Şöyle bir deneyeyim. De bu. Bu tencere biraz sıcak. Aa. <laughs> Sen ne yaptın? Bütün unu ne yaptın sen? <laughs> Al.
Senin saçların ne güzel böyle. He? <laughs> Burada çocukluktan erkekler ayrı yerde, kız çocukları ayrı yerde yemeklerini yiyor. Şimdi hemen erkek çocukları toplaştı. Ziyafet çekiyorlar. Burada da kızların sofrası. Küçük yaşta alıştırılıyorlar. Burada etten önce o hamur şeklindeki mısır ekmeği bitti. Mısır ekmeğini tencereye etin suyuna bandırıp bandırıp götürdüler. Osman altmış yaşında, bu köye kırk beş yıl önce gelmiş. Bana hikayesini anlattı. Normalde köyleri buraya on kilometre uzaklıkta bir yerde. Bunlar on iki kardeş kendi köylerinde büyüyorlar. Babası her iki kardeşi ayrı ayrı köylere gönderiyor. Burada arazi boş olduğu için, tarımda çok olduğu için her kardeşe geniş araziler veriyor. İki kardeş buraya geliyor, iki kardeş diğer tarafa gidiyor. Osman da buraya geliyor ve köyün ismi de Osman'dan geliyor. Keza Osman ismi bu aslında. Burası e, Osman'ın makamı. Şurada hemen e, vitrinlerinde de güzel güzel objeleri var. Muhtarlık ofisi diyelim biz buraya. Keza Osman Köyü çok şanslı. Bazı yerlerde hiç su kuyusu olmamasına rağmen bu köyde üç tane su kuyusu var. Dedim neden üç tane su kuyusu var? Bir tanesi bozulduğu zaman diğerlerini kullanıyorlar. Aynı zamanda burada hayvancılık çok olduğu için ve tarımda da kullandıkları için bu üç kuyunun üçü de devamlı meşgul. Yani üçü de kullanılıyor. İsraf olarak algılanabilir. Fakat burada su kuyusu demek yaşam demek.
Su kuyusu olmayan bir köy bazen su kuyusu olan bir köye taşınıyor. Akrabalarının yanına gidiyor, o köy terk ediliyor. Burada ne işle uğraşıyorsunuz diye sordum ben Osman'a. Gündüzleri tarım, özellikle yağmur sezonunda mısırgillerden mil yetiştiriyorlar. Yağmur sezonundan sonra hem mil yetiştiriyorlar, susam yetiştiriyorlar, bamya yetiştiriyorlar ve fasulye yetiştiriyorlar. Buradaki yetiştirdikleri ürünleri pazarda satıyorlar. Aynı zamanda hayvancılık yapıyorlar ve geçimlerini bu şekilde sağlıyorlar.
سلامات سلامات سلام سلامات سلامات جنوب السودان سلامات.